İstanbul Avcılar'da baltalı saldırı dehşeti yaşandı bugün. Üstelik mesele de şu: benim yerime nasıl park edersin? Komşular birbirine girdi. Sopalı baltalı saldırının hedefindeki karı koca hastanelik oldu.
İkisi sopayla, diğeri baltayla saldırdı. Komşular arasında çıkan park yeri kavgasında kan aktı.
Sen geç geç, ben bunların bir tedavisini falan bir yapıp geleyim.
İstanbul Avcılar'da oturan karı koca iddiaya göre komşularıyla park yeri meselesi yüzünden tartıştı. Gözü dönen komşular mahallenin orta yerinde sopalı baltalı dehşet saçtı.
Arkadaşlar, diğer bayan için ambulans istedik mi?
Bir anda saldırganların ortasında kalan adam aldığı sopa ve balta darbeleriyle yere yığıldı. Kızı ve çevredekiler başına toplandı. Yaralanan karı koca ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. 3 kişi gözaltına alındı.
Geçiyorum.